Adınız darbeciler listesinde yer almaktadır. Listeden çıkarılması için derhal para göndermeniz gerekmektedir. Eğer böyle bir mesaj ya da telefon alırsanız hemen silin ve polise haber verin. Çünkü dolandırıcılar bu ortamda bile kurban aramaya ara vermedi. Yeni numaraları da bu.
İsterseniz telefonu sonlandırıp iki polis memuru gönderip sizi evinizden aldırtabiliriz.
Dolandırıcılar yine aynı taktiği kullanıyor ama gündeme çok çabuk adapte ettiler. Eskiden terör bahanesini kullanıyorlardı, onun bugünlerde yerini darbe girişimi aldı.
Bir yere para bırakmanızı isteyebiliyorlar. Bir hesaba para yatırmanızı isteyebiliyorlar.
Malzeme çıktı herkese abi. Allah kötü insanlarla karşılaştırmasın kimseyi.
Dolandırıcılar her geçen gün yeni yöntemler geliştiriyorlar. İşte o yeni taktiklerinden birisi ise son 5 gün içerisinde oluşmaya başladı. Onun adıysa darbeci listesi ve bu yöntem tam iki aşamadan oluşuyor. Uzmanlar uyarıyor, dolandırıcılar gündemi çok yakından takip ediyor. Vatandaşı korkutmak için her gün yeni bir numara buluyor, hatta mesaj atıyor.
Sağdan soldan duyuyoruz böyle bir mesajların geldiğini. Biz de ona göre dikkat ediyoruz gelen mesajlara.
Dolandırıcılar iki aşamalı yöntemin ilkini sosyal medya üzerinden kişilere mesaj yollayarak gerçekleştiriyorlar. Vatandaşlar bu mesajları okuduktan sonra paylaşıyor ve taktiğe göre algıları da değişmiş oluyor. Sosyal medya sayfasına gönderilen mesajda hukuki bir metnin paylaşılması isteniyor önce. Kullanıcı paylaşmasa bile bir şekilde aklında kalmış oluyor. Ardından da tuzak mesajı gönderiliyor. Zaten tedirgin edilen kurban istenileni yapıyor.
Sosyal medyada bir paylaşımınız sebebiyle sorumlu tutulabilirsiniz. Türk Ceza Kanunu anlamında eğer sorumlu tutulmak istemiyorsanız bunun sosyal medyanın sorumlu olduğu yönünde bir paylaşım yapın, sosyal medyada paylaşın istiyorlar. Aslında dolandırıcılar burada kendileri için hedef kurban kitlesini tespit ediyorlar.
Dolandırıcılar ikinci aşamada ise vatandaşlara SMS yoluyla ulaşıyor ve darbeci listesinde olduklarını iddia ettikleri kişilerden para sızdırmaya çalışıyorlar. Şimdiden bu sayı oldukça çoğaldığı için birçok belediye vatandaşlarına uyarı mesajları göndermeye başladı.
Hiçbir şey değişmiyor. Yarın başka bir şey olsa yine ona dönecekler.
Darbe girişimi, terör örgütü ya da kuyumcu soygunu bahanesi. Yöntemler değişiyor ama taktikleri hep aynı.
Devlet hiçbir zaman vatandaşından bu şekilde para istemez.